Büyük taburenin de.
Tabii. Arkadaşlar var. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kanka içeride öbür tarafta.
Tamam.
Bugün efsane bir şarkı çekilişiyle karşınızdayız. Belki ilk videomuz olacak ama bilmiyorum. Size buradan nasıl yardımcı olacağız onu da bilmiyorum. Göstereceğiz. Biz de daha yeniyiz. Telefon, ablam telefonu istesene telefonu.
Nerede?
İstesene ondan da.
Ne?
Onda kendisinde herhalde bilmiyorum. 73 level'lık bir çar çekiliş ama bu arkadaş kim beni hala takip ediyor bilmiyorum. Göremiyorum da daha. Onu oradan görmem lazım. Bir dakika bekleteceğim seni. Bunun şifresi ne var? Üstüne de kanka burada. YouTube yok mu lan bunda?
iPhone 7 YouTube oynamış.
<laughs> Bir dakika. Kanalımda çıkacak bilmiyorum ama çıkmadı lan burada. Terör Jose diye arayalım. Evet. Özgür canlarındayız. Bakacağız ama şimdi. Biraz geç gidiyor ama izleyici kimmiş? Onu da bilmiyorum. Canlı sohbeti açmamışız. Bırakıldı. Bu canlı yayını iptal edeceğiz. Tekrardan açacağız bir canlı sohbet ama bakalım. Daha fazla bilgi. Devam edeceğim. Kimse bir yere gitmesin. Canlı sohbet açmak için geri geleceğim.
Çekilişler fena.